Gençler merhaba. Bugünkü dersimiz atom altı parçacıklar ve standart model olacak. Evreni anlamaya çalışmaya devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde büyük patlama teorisini, evrenin nasıl oluştuğunu anlamaya çalışmıştık. Şimdi o büyük patlama teorisinden sonra madde dediğimiz şeyin nasıl oluştuğunu anlamaya çalışacağız. Nelerden oluştuğunu, temel yapı taşlarını öğrenmeye çalışacağız. Ve bütün evrende var olan kuvvetlerin kaynağını öğrenmeye çalışacağız. Evren dediğimiz şey etrafımızda gördüğümüz maddeler ve o maddelerin birbirleriyle etkileşmelerini sağlayan kuvvetler. Atom teorilerini hatırlarsanız Dalton atom modelinde bin sekiz yüzlü yıllarda ortaya konmuş bir teori, madde dediğimiz şeyin yapı taşının atomlar olduğu söyleniyor. Bu atomların da bölünemeyeceği söyleniyor. Daha küçük yapı taşının olmadığı söyleniyor. Sonra bin sekiz yüzlü yılların sonunda Thomson ortaya çıkıyor ve elektronu keşfediyor. Aslında atomun içerisinde atomdan daha küçük bir yapı taşının olduğunu söylüyor. Elektrondan bahsediyor. Sonra Rutherford saçılma deneyiyle atom çekirdeğini ve protonu keşfetmiş oluyor. Dolayısıyla bölünemez sandığımız, yapı taşı sandığımız atomun içerisinde daha küçük elektron ve proton var demiş oluyoruz. bin dokuz yüz otuz iki yılında da Chadwick nötronu keşfediyor ve atom modelinin tamamlandığı düşünülüyor. Çekirdek var, orada protonlar, nötronlar var, etraflarında da elektronlar var. Madde dediğimiz şey bu yapıdan oluşur diyoruz. Fakat sonra bazı anormallikler oluyor. Bu anormallikleri açıklayamıyoruz ve birbirinden bağımsız iki tane bilim insanı çıkıyor. Bunlardan biri Gell-Mann, diğeri Zweig. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda birbirlerinden bağımsız olarak aslında proton, nötron dediğimiz şeylerin içerisinde de bunlardan daha küçük, onları oluşturan küçük yapılar olduğunu söylüyorlar. Protonun ve nötronun içinde bulunduğu düşünülen parçacıklara Gell-Mann quark ismini veriyor. Zweig yanlış hatırlamıyorsam Ace ismini veriyor ama popüler olan quark ismi oluyor. Bu günümüze ulaşmıyor. Ve böylece maddenin yapı taşı fikri yeni bir modele oturtuluyor. Maddeyi oluşturan bütün yapı taşları, bütün maddeler gruplandırılıyor, kategorilendiriliyor ve sınıfa sokuluyor. Bunun yanında kuvvetlerle de ilgili şeyler söylenmeye başlanıyor. Yani kütle çekim kuvveti, güçlü nükleer kuvvet, zayıf nükleer kuvvet, elektromanyetik kuvvet. Bunlar maddeyle nasıl etkileşiyorlar? Bunlarla da ilgili fikirler ortaya konuluyor ve standart model dediğimiz atom altı parçacıkları açıklayan bir model kuruyoruz. Biz de bunu öğrenmeye çalışacağız. Standart modelle birlikte artık maddenin en küçük yapı taşları, yani maddeyi oluşturan en küçük parçacıklar proton, nötron değil gençler. Daha küçükleri var. Bu isimlerini sayacağımız arkadaşların daha küçük versiyonları henüz bulunamadılar. Dolayısıyla bu yapı taşlara biz temel parçacık diyoruz. Bu temel parçacıkların içerisinde başka parçacıklar yok. Temel parçacıkları ikiye ayırıyoruz. Fermiyonlar ve bozonlar olarak ikiye ayırıyoruz. Bunu neye göre ayırıyoruz? Bunu spinlere göre ayırıyoruz. Fermiyon dediğimiz parçacıklar madde parçacıkları olarak geçerler. Yani maddeyi oluşturanlar bunlardır. Proton içerisinde bulunanlar, nötron içerisinde bulunanlar bunlardır. Bozonlar ise alan parçacıkları olarak geçerler. Bir başka ismi ayar parçacığı, Bir başka ismi kuvvet taşıyıcısı. Size o kadar ders anlattım, bir sürü kuvvetten bahsettim. Örneğin elektromanyetik kuvvet anlattım size. Artı yük var, artı yük var. Bunlar birbirlerini iter diyorsunuz. Bunlar birbirlerini nasıl iteri hiç konuşmadık. Sadece ittiğini konuştuk, formüller yazdık. Standart modele göre birbirine temas etmeyen, birbirinden uzakta olan bu parçacıkların birbirlerine kuvvet uygulayabilmelerini sağlayan parçacıklar var. O kuvveti oluşturan, o kuvvetlere aracılık eden parçacıklar var. İşte biz bunlara kuvvet taşıyıcısı diyeceğiz. Ya da alan parçacığı diyeceğiz. Ya da ayar parçacığı diyeceğiz. Elektromanyetik alanın etkin olmasını sağlayan parçacık. Kütle çekim alanının etkin olmasını sağlayan parçacık diyeceğiz. Bu ayrım aslında spinlere göre gençler. Fermiyon dediğimiz şey parçacıkların bir bölü iki, üç bölü iki gibi kesirli tek sayılara sahip spinlerden oluştuğunu söyleyebiliriz. Bozon dediğimiz kuvvet taşıyıcılarının spinleri ise sıfır gibi, bir gibi tam sayı değerleri. Modern atom teorisinde spin kavramından azıcık bahsetmiştim. Stern-Gerlach deneyinden bahsetmiştim. Detayları bizi aşıyor. Müfredatımızın dışında merak edenler Stern-Gerlach deneyini izleyebilirler. Spin kavramını tam olarak anlayabilmek için o deneyi bilmek lazım. Modern atom teorisinde de azıcık çıtlatmıştım ama burada da biraz daha detay vereyim. Spin dediğimiz şey aslına bakarsanız parçacıkların açısal momentumlarıyla ilgili. Açısal momentum denilince, spin denilince aklımıza dönme hareketi geliyor. Modern atom teorisinde elektronun spinine biz bir bölü iki dedik. Elektron için spin kavramını kullanıyoruz ama elektron dönmüyor aslına bakarsanız. Kuantum fiziğinin tuhaf taraflarından biri bu. Arkadaş bir açısal momentuma sahip ama dönmüyor. Dönmediğini nereden biliyoruz? Elektron gibi boyutlardaki bir parçacığın dönmesi demek, bir bölü iki spine sahip olacak bir açısal momentuma dönmesi demek, elektronun ışık hızından yaklaşık bir milyon kat daha hızlı dönmesi demek. Biz ışık hızının aşılamayacağını biliyoruz. Dolayısıyla elektronun dönmesi mümkün değil. Bahsettiğim deneyde gençler manyetik bir ortam oluşturuluyor. Bu spini manyetizma ile ilişkilendiriyoruz zaten genelde. Çok detayını vermeden şöyle anlatabilirim. Bir sistem düşünün. Bu sisteme biz elektronlar gönderiyoruz. Bu sistemden elektronlar iki farklı doğrultuda ilerliyorlar. İkiye ayrılmış olarak çıkıyorlar. Yukarı sapanlara yukarı spin artı bir bölü iki spin diyoruz. Aşağı sapanlara eksi bir bölü iki spin diyoruz. Birazdan detaylarını göreceğiz. Bu sadece elektron değil. Buraya proton da gönderseniz onun da spini bir bölü iki. Proton da ikiye ayrılıyor. Artı bir bölü iki, eksi bir bölü iki spin bu demek. Nötronun da spini bir bölü ikidir. O da bu şekilde ikiye ayrılıyor. Bu spin ayrıştırıcısına örneğin bir foton gönderirseniz fotonun spini birdir. Işık parçacığından bahsediyorum yani. Bu arkadaş üçe ayrılıyor. Artı bir, sıfır, eksi bir. İşte spin böyle belirleniyor gençler. Bu sistemden üç farklı doğrultuda olarak çıkarsanız bir spine sahipsinizdir. iki farklı doğrultuda çıkarsanız bir bölü iki spine sahipsinizdir. Spini üç bölü iki olan bir sayı gönderirsem ben bu sisteme, buna niye üç bölü iki spin diyoruz? Çünkü bu arkadaş dört farklı rotada çıkıyor. Artı üç bölü iki, artı bir bölü iki, eksi bir bölü iki, eksi üç bölü iki. Bu sayılar bu şekilde belirleniyorlar. Buradaki matematiği de anladığınızı düşünüyorum. Aslında hepsinde ne yapıyorsunuz? bir çıkartıyorsunuz. bir çıkarta çıkarta ilerlediğinizde bütün bu sayılara ulaşabilirsiniz. Spin dediğimiz kavram kuantum fiziğinin dibine kadar gördüğümüz bir parçacık özelliğidir. Kütle denilince aklınıza ne geliyorsa, yük denilince aklınıza ne geliyorsa, spin dediğimizde de aklınıza onun gelmesi lazım. Spin parçacığın içsel bir özelliğidir. Bütün elektronların kütlesi aynı. Bütün elektronların yükü de aynı. Eksi bir. Bütün elektronların spinleri de aynı. Yük nasıl bir elektronun iç özelliği ise spin de bir elektronun iç özelliği. Bunu sadece elektron olarak düşünmeyin. Protonun da iç özelliği, nötronun da iç özelliği, fotonun da iç özelliği, gluonun da iç özelliği. Parçacıkların açısal momentumları ile ilgili bilgiyi veren bir sayı. Ama kuantum fiziğinin garipliğini tekrar görüyoruz. O parçacık bir açısal momentuma, yani bir spine sahip ama dönmüyor. Temel parçacıkları ikiye ayırdık. Fermiyonlar ve bozonlar olarak bunları neye göre ayırdık? Tekrar söylüyorum, spinlere göre ayırdık. Kesirli sayılı, tek sayılı spininiz varsa bir fermiyonsunuzdur. Bir madde parçacığısınızdır. Tam sayılı sıfır, bir, iki gibi spin sayısına sahipseniz bir bozonsunuzdur. Bir kuvvet taşıyıcısınızdır. Bir kuvvet taşıyıcısısınızdır. Taşıyıcısısınızdır. Fermiyonları tanımaya başlayalım. Yani maddeyi oluşturan temel parçacıklara, içinde başka bir şey olmayan parçacıklara bakalım. U, D, C, S, T, B, yani yukarı kuark, aşağı kuark, tılsımlı kuark, acayip kuark, üst kuark, alt kuark. altı çeşit kuarkımız var. Bu arkadaşlar protonların içlerinde, nötronların içlerinde bulunurlar. Protonun içinde daha temel olan kuark dediğimiz parçacıklar var. Buradaki harfler İngilizcelerinden geliyor. Yukarı aşağı up down kuark, tılsımlı acayip C S, charm strange kuark, üst alt kuark T B, top bottom kuark. İleride daha detaylı anlatacağım ama proton dediğimiz şeyin aslında içinde iki tane U kuark var, bir tane D kuark var. Nötron dediğimiz parçacığın içinde bir tane U kuark var, iki tane D kuark var. Hocam bu tılsımlılar, acayipler yok mu protonun nötronun içerisinde? Hayır yok. Çünkü gençler bunlara birinci nesil kuark diyoruz. Bunlara ikinci nesil kuark diyoruz. Bunlara üçüncü nesil kuark diyoruz. Bunların arasında en kararlıları ve dolayısıyla kararlı kabul ettiğimiz parçacıkları oluşturanlar U ve D kuark, yukarı ve aşağı kuarktır. Bu tılsımlıyı, acayipi, üstü altı protonların nötronların içinde çok göremiyoruz. Çünkü bunlar kararsızlar. Yani oluşturduğunuz anda yok oluyorlar. Stabil kalamıyorlar. Gell-Mann bu kuark teorisini ortaya attığı zaman o tarihlerde de hızlandırıcılar artık yapılmaya başlanmıştı. Stanford'un parçacık hızlandırıcısında elektronlar protonlara ve nötronlara gönderildiler, çarpıştırıldılar ve açığa çıkan o enerjide oluşan parçacıklara baktılar ve kuarkları gözlemlediler. Böylece deneysel olarak da kuark varlığı ispatlanmış oldu. Kuarklarla ilgili bilmeniz gereken en önemli şeylerden biri de kuarklar tek başlarına bulunamazlar.
Yani laboratuvarda bir parçacık hızlandırıcıda U kuark oluşturdunuz. O U kuark protonun içinde değilse, nötronun içinde değilse yok olur. Ama protonun içerisinde uzun yıllar kalabilir. Çünkü proton çok kararlı bir parçacıktır. İçerisindeki U, U, D ile beraber kararlı bir şekilde durabilirler. Ama hiçbir kuark tek başına bulunamaz. Bu üst alt kuark, U, D kuark olsa bile. Dikkat ederseniz bütün kuarkların spin sayısı bir bölü iki. Çünkü bunlar birer fermiyon. Fermiyonların spin sayısı kesirli. Burada bir bölü iki olarak görüyoruz. Şu sayılar da gençler kuarkların elektrik yükünü temsil ediyor. U kuarkın elektrik yükü artı iki bölü üçtür. Tılsımlının artı iki bölü üç, üstün artı iki bölü üç, D kuarkın aşağının eksi bir bölü üç, acayipin eksi bir bölü üç, altın eksi bir bölü üç. Az önce ne demiştim? Proton dediğimiz şey aslında iki tane U kuark, bir tane D kuarktan oluşuyor. Protonun yüküne biz artı bir diyoruz. Niye artı bir diyoruz? Çünkü iki tane U kuark var. Yani artı iki bölü üç elektrik yükü, artı iki bölü üç elektrik yükü. Bir tane de D kuark var. D kuarkın elektrik yükü ne? Eksi bir bölü üç. Buraya eksi bir bölü üçü yazarsanız burası gençler toplamda artı bir yapar. Yani protonun elektrik yükünü belirleyen şey aslında içerideki kuarkların elektrik yükü. Nötron dediğimiz parçacık bir tane U kuark, iki tane D kuarktan oluşur. U kuark artı iki bölü üç, D kuarklar eksi bir bölü üç. Bundan iki tane var. Bunların üçünü toplarsanız sıfır yapar. Nötron yüksüzdür. Çünkü içindeki kuarkların toplam yükü sıfırdır. Ve bilinenin aksine nötronlar manyetik alandan etkilenirler gençler. Çünkü içinde yüklü parçacıklar var. Şimdi gelelim ikinci fermiyon çeşidimize, ikinci temel parçacık çeşidimize leptonlar. Kuarklarla aslına bakarsanız şu an atom çekirdeğini oluşturduk. Protonları ve nötronları oluşturduk. Atomda bir parçacığımız daha var. Nedir o? Elektrondur. Elektron da temel bir parçacıktır. Maddeyi oluşturur. Yani bir fermiyondur. bir bölü iki spine sahip olduğunu modern atom teorisinden çok iyi biliyorsunuz. Orbitale yerleştirirken artı bir bölü iki spin, eksi bir bölü iki spin diye yukarı aşağı diye yerleştiriyorsunuz. Yalnız şunu bilmiyordunuz, öğrenmiş olacaksınız. Elektron aslında tek başına değil. Bunun kuzenleri var. İşte elektronun kuzenleriyle oluşturduğu bu gruba biz leptonlar diyoruz gençler. Lepton Latince'de ya da Yunanca bilmiyorum hangisi hafif demek. Elektron zaten çok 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 küçük kütleli bir parçacık. Kuzenleri de öyle sayılır. Elektron en iyi bildiğimiz versiyonu. Bunun müyon versiyonu var. Bir de tau versiyonu var. Şurada gördüğünüz harf mü harfi Yunan alfabesinden. Şurada gördüğünüz harf de T harfi. Tork'ta kullandığımız sembol aslında tau harfi Yunan alfabesinden yine. Elektron, müyon, tau var. üç çeşit. Bir de bunların nötrino versiyonları var. Elektron nötrinosu, müyon nötrinosu, tau nötrinosu. Kuarklar altı çeşitti. Leptonlar da altı çeşit. Kuarklar fermiyon, spinleri bir bölü iki. Leptonlar da fermiyon. Bunların da çünkü spinleri gördüğünüz gibi hepsinde bir bölü iki gençler. Nötrinolarının da bir bölü iki. Elektronun yükü kaç? Elektronun yükü eksi bir. Bunlar lepton grubu. Müyonun yükü de eksi bir. Tau'nun yükü de eksi bir. Peki bunların nötrinolarının yükü nedir?
Adı üzerinde gençler. Bunlar nötrino. Yani bunlar nötr parçacık. Dolayısıyla elektron nötrinosunun yükü sıfır, müyon nötrinosunun yükü sıfır, tau nötrinosunun yükü sıfır. Nötrinolar da aslında burada V gibi dursa da yine Yunan alfabesinden nü harfi dediğimiz harfle gösteriliyorlar. Yanındaki E elektron nötrinosu olduğunu, yanındaki mü müyon nötrinosu olduğunu, yanındaki T tau nötrinosu olduğunu söylüyor. Kuarklar tek başlarına doğada bulunamıyorlardı. Laboratuvarda oluşturulur. Bir parçacık hızlandırıcıda CERN'de oluşturulur ama hemen yok olur. Kararsızdır. Elektron ise serbest halde kendi başına bulunabilir. Kararlıdır. Yani biz elektron bombardımanı yapabiliyoruz. Elektronlarla deneyler yapabiliyoruz. Atomun içinde bulunmak zorunda değil. Elektrik akımında serbest elektronları hareket ettirebiliyoruz atomdan bağımsız bir şekilde. Dolayısıyla elektron kararlı. Bu nötrino dediğimiz arkadaşlar elektrik olarak yüksüz ve kütleleri çok küçük. O yüzden bunlara hayalet parçacık da denir. Hatta her saniye güneşten üzerinize yüz milyarlarcası boca ediliyor. Vücudumuzdan geçip gidiyor fakat biz hissetmiyoruz. Hatta bunu deneysel olarak tespit etmek de çok zor. O yüzden nötrinoları tespit etmek bilim insanları için bayağı zor oldu. Radyoaktif tepkimelerde bu nötrinoları oluşturabiliyoruz. Güneş de dev bir nükleer top olduğu için oradaki radyoaktif tepkimelerde nötrinolar üretiliyorlar, uzaya saçılıyorlar. Bunların bir kısmı da dünyaya geliyor tabii ki. Hocam elektron gibi müyon, tau diye de parçacıklar varsa acaba bir hidrojen atomunda orbitalde elektronun değil de atıyorum tau'nun bulunduğu bir hidrojen atomu var mı? Teorik olarak mümkün. Hatta yanlış hatırlamıyorsam egzotik hidrojen ismini alıyor. Yani bildiğimiz çekirdeği var, protonu var, etrafında tau dönüyor. Ama tau elektrona göre çok kararsız bir parçacık olduğu için böyle bir hidrojen oluşturulsa bile hemen yok olmaya mahkum çünkü çok kararsız oluyor. O yüzden biz evrende elektronlu elementler görüyoruz. Çünkü elektron kararlı yapıda. Şimdi maddeyi konuşmuş olduk. Maddeyi oluşturduk. Atom çekirdeğini oluşturduk. Orbitaldeki leptonları konuştuk. Dolayısıyla evrendeki maddeleri artık açıklayabiliriz. Sıra geldi evrenin diğer önemli unsuruna, yani kuvvete. Kuvvet taşıyıcılarına, alan parçacıklarına, yani bozonlara, yani spini tam sayı olan parçacıklara. Doğada dört tane temel kuvvetimiz var biliyorsunuz. dokuzuncu sınıfta kuvvet konusunda bu öğretiliyor. Bunlar güçlü nükleer kuvvet, zayıf nükleer kuvvet, elektromanyetik kuvvet ve kütle çekim kuvveti. Standart modele göre bu temas gerektirmeyen kuvvetlere, uzaktan etki eden kuvvetlere aracılık eden parçacıklar var. Bir eksi yük etrafında bir elektrik alan oluşturuyorsa o elektrik alan oluşturmasındaki sebep aslında parçacıklar. Örneğin bir atom çekirdeği nasıl bir arada kalabilir? Protonlar var, nötronlar var. E protonlar artı yüklü. Yani aralarında bir elektromanyetik kuvvet var. Birbirlerini itiyorlar. Artı artıyı iter. Veya nötron yüksüz. Onu atom çekirdeğine bağlayan şey nedir? İşte biz o kuvvetin ismine güçlü nükleer kuvvet diyoruz. Güçlü çekirdek kuvveti diyoruz. Güçlü çekirdek kuvvetinin taşıyıcı parçacığı, bu kuvvetin etki etmesine vesile olan parçacık gluondur gençler. İngilizce'deki yapıştırıcıdan gelir, glue'dan gelir. Yani kuarkları birbirine yapıştırır. Kuarklar birbirine yapışır, protonları, nötronları oluşturabilirler. Kütlesi yok, yükü yok, spini bir. Çünkü bu arkadaş bir bozon, bir alan parçacığı, bir kuvvet taşıyıcısı.
Foton dediğimiz parçacık elektromanyetik kuvvetin taşıyıcısıdır. Yani iki tane mıknatısı yan yana getirdiniz, birbirlerini itiyorlar, çekiyorlar. Bu kuvvete, bu itme çekme kuvvetine vesile olan, aracılık eden parçacık bildiğimiz fotondur. Şöyle bir sembolü var. Gamma fotonu gibi düşünebilirsiniz. Kütlesi yok, yükü yok, spini bir çünkü bir bozon. Radyoaktivite diye bir konumuz var. Biraz daha ileride konuşacağımız bir konu. Kararsız atom çekirdeklerinin ışıma yaparak daha kararlı hale geçmesi demek radyoaktivite. Örneğin bir nötron atom çekirdeği içerisinde kararlıdır. Ama nötronu tek başına doğaya bırakırsanız on dakikadan uzun olmayan bir ömrü var. Protona dönüşür. Nötron protona dönüşürken bir elektron açığa çıkartır ve bir elektron nötrinosunun anti versiyonunu açığa çıkartır. Bu anti mevzusunu birazdan konuşacağız. İşte bu radyoaktif tepkimeye sebep olan şey zayıf nükleer kuvvettir. Zayıf nükleer kuvvet iki tane taşıyıcıya sahiptir. W bozonu, Z bozonu gençler. Nötronun protona dönüşmesini sağlayan zayıf nükleer kuvvetin taşıyıcıları, etkileşim parçacıkları W ve Z bozonlarıdır. Radyoaktivite ile ilgilidirler. Bu arkadaşlar kütlesiz değiller, kütleleri var. Z bozonunun yükü yok, spini bir bozon olduğu için. W bozonunun iki tane yükü var. Artı bir olabilir, eksi bir olabilir. Spini yine bir. E hocam kütle çekiminden bahsetmediniz. Kütle çekim kuvveti de bir temel kuvvet. Onun bir taşıyıcı parçacığı yok mu? Var. Onun taşıyıcı parçacığı gravitondur gençler. Gravity'den, kütle çekimden aklınıza gelsin. Graviton bu tablolara yazılmaz. Çünkü bu parçacık teorik bir parçacıktır. Bu tabloda gördüğünüz bütün parçacıklar deneysel olarak da gözlemlenmiştir ama graviton henüz gözlemlenemedi. Çünkü kütle çekim kuvveti çok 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 zayıf bir kuvvet. Çok zayıf bir kuvvet olduğu için onun taşıyıcısı olan parçacığı da gözlemlemek pek mümkün olmuyor. Hocam her şeyi anladım da bir parçacık iki cismin birbirini itmesini, çekmesini nasıl sağlar anlamadım. Bu bozonlar, bu alan parçacıkları kuvvete nasıl vesile oluyorlar? Kuvvetin oluşmasını nasıl sağlıyorlar? Yine kuantum fiziğinin dibine kadar yaşadığımız bir şeyden bahsediyoruz. Bunu ancak benzetmelerle somutlaştırabiliriz. Şöyle bir benzetme aklınıza gelsin. Örneğin iki tane elektrik yüklü cismim var. Artı yüklü bir cismim var. Artı yüklü başka bir cismim var. Biz biliyoruz ki bunların arasında bir elektromanyetik kuvvet olur. Bunların ikisi de aynı olduğu için birbirlerini iterler. İşte bu itme kuvveti fotonlar sayesinde oluyor. Bu arkadaşların arasında foton alışverişi oluyor. Çünkü elektromanyetik kuvvetin taşıyıcısı foton. Bunu şöyle hayal edin. Ayağınızda patenler var. İki arkadaş böyle karşılıklı duruyorsunuz. Birinin elinde böyle ağır bir bowling topu var. Ben bowling topunu karşımdaki arkadaşa doğru atarsam, tabiri caizse bu arkadaşa bir foton fırlatırsam, bowling topunu itmek için ona bir kuvvet uygularım. Bu bir etki ise bu kuvvetin tepkisi de beni ters tarafa doğru iter. Yani şu yönde bir kuvvete maruz kalırım. Arkadaşım da o bowling topunu tuttuğunda Bowling topunun gidişini engellediği için o da bu yönde bir kuvvete maruz kalır. Ve ben bowling topunu ona fırlattım diye birbirimizi itmiş gibi oluruz, birbirimizden uzaklaşırız. Peki çekme kuvvetini nasıl açıklayabiliriz? Eksi yük olsun, artı yük olsun. Biz bunların birbirlerini çekeceğini, bir elektromanyetik kuvvete maruz kalacaklarını söyleyebiliriz. Bunu da bumerang örneğiyle somutlaştırabiliriz gençler. Öyle bir bowling topumuz var ki bumerang gibi. Ben bunu buradan fırlatıyorum, dönüyor, geri geliyor, arkadaşım tutuyor. Dolayısıyla ben bunu sola doğru fırlattığım için sağa doğru bir kuvvete maruz kalıyorum. Arkadaşım da bunu tersten tuttuğu için o da sola doğru bir kuvvete maruz kalıyor ve biz birbirimizi çekmiş gibi oluyoruz. Burada fırlattığım şeyi gamma fotonu olarak düşünebilirsiniz. Tekrar altını çiziyorum. Bunlar benzetmedir gençler. Kuantum fiziğini bizim sezgilerimize uyarlayabilmek için verdiğimiz örneklerdir. Yoksa tabii ki buradaki eksi yüklü parçacık fotonla bir etki tepki kuvveti ilişkisine girmiyor. Son bir bozonumuz daha var. Son bir alan parçacığımız daha var. Higgs bozonu gençler. Belki adını yedi sekiz sene önce duymuşsunuzdur. Çünkü bu arkadaş iki bin on iki ya da iki bin on üç olması lazım. CERN'de, dünyanın en büyük parçacık hızlandırıcı laboratuvarında nihayet keşfedilmiş bir parçacıktır. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda Peter Higgs tarafından teorik olarak varlığı ortaya konuyor. Deneysel olarak yaklaşık elli küsür yıl beklememiz gerekiyor ve en sonunda CERN laboratuvarında protonların karşılıklı olarak çarpıştırılmasıyla o enerji seviyesinde Higgs parçacığını deneysel olarak gözlemliyoruz. E hocam kuvvet kalmadı. Bu hangi kuvvetin taşıyıcısı? Bu bir kuvvet taşıyıcısı değil. Bu parçacıklara kütle kazandırdığı düşünülen parçacıktır. Yani bir kuark nasıl kütle kazanıyor? Bir elektron, bir lepton nasıl bir kütle kazanıyor? Veya foton dediğimiz şeyin niye kütlesi yok? Sonuçta bir fabrika yok. Bir proton fabrikası yok. Protonlar o fabrikadan kütle kazanmış olarak doğmuyorlar. Bunlar zaten maddeyi oluşturan şeyler. Maddeyi oluşturan kuarkın daha içinde başka bir şey yoksa kuarkın kütlesinin kaynağı nedir? İşte bu soruların cevabı Higgs bozonunda, Higgs parçacığında. Ama bu video çok uzadı. Bu Higgs mekanizması sürpriz olsun. Bir sonraki videoda anlatacağım. Takıldıklarınızı alta yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.